Siz ol ya, Allah.
Uyuyalım ya.
Bu yerde araştırma yapıyorum. Bu kaptanın görevlerinden biri sadece.
Aa, Kaptan Curtis.
Hı hı.
<laughs> Evet, bu üniformayı giymeniz oldukça demokratik.
Buna nasıl gidebileceğimi söyler misiniz?
Tamam asker, hemen bir trene binin ve Kıtaras'a kadar gidin. Biraz modası geçmiş olabilir ama sanırım oraya tam zamanında varacaksınız.
Lütfen tekrar eder misiniz?
Bakın, hemen bir trene binin, Kıtaras'a kadar gidin.
Bu müzik nereden geliyor?
Hücre evinden geliyor bayan.
Teşekkür ederim.
Bilirsin ben her zaman hükümet için bir şeyler yapmak isterdim.
Evet, tabii.
Sen bundan benim bir çıkarım olduğunu mu düşünüyorsun?
Sadece içimden bir his bana öyle olduğunu fısıldıyor.
Ne demek şimdi bu? Hükümet...
Bir yumruk indirip sonra da onu tutuklattırmak istiyorum.
Unut bunu tatlım. Hapishanede bir kocanın sana pek yararı olmaz.
Sheila?
Bu çok hoşuna gitti, öyle değil mi?
Şimdi beni dinlesen artık.
Çok iyiydiniz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Evet, bu doğru.
Neden Bay Curtis çevredeyken hata yapıyorsun?
Çünkü onunla birlikte dans etmek istiyorum.
Hepsi bu mu?
Ve de onun kişiliğine bayılıyorum.
Hepsi bu mu?